Go.
Counter-terrorists win. Bomb has been planted. Defusing. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Terrorists win. Counter-terrorists win. Bomb has been planted. Terrorists win.
Nereden gidiyor? üç body. dört. Aa, üç body bir kafa. Eksi doksan dört dur yazayım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oo. Oo, bu hard'dı. Çok dehşet bir ya. Fena. Evet. Smoke da alacak şimdi. Mükemmel giriş ya. O nasıl, o hangi hangi büyük e-sporcunun taktiği o ya? Mükemmeldi. Bir daha yapalım. Hep yapalım onu biz. Ben smoke'tan bundan sonra böyle çıkacağım.
Tüh, smoke'um yok, yapardım ya. Görüyor musun? Bunun silahı ne? Hafif makine. Böyle de var zaten. Bizim adam ta base'den geliyorsa ha, iyi oradaymış. İyi timing attık ha. <clears throat> Allah. Güm. Tabii bak hemen şu an pompalı gönderiyorum sana. Hatta sekiz x falan da ister misin üstüne? Bir body yedi. Ben de yedim. Onun glow var bu arada, zırh çekmiş. Ya da bomba bomba. Evet, bomba almış. O tek orada ya. Allah. İkilermiş. Ee, e öleceksin mi? Tabancalar niye saçmalıyor bugün ya? Tabancaların hepsinde saçmalık var. Ha, şunda bile var. Bak. Ama yokmuş. <laughs> Yokmuş. Tamam. <laughs> Bir kereliğe mahsustur herhalde o. Yo. Gayet de vurdum. Gene de olsun ya. Bunun tahmin etmesi zor değil. Görmek de zor değil. Hani görüyorum, minnacık kafam var orada. Ananı. Smoke var. İçinden böyle çıkacağım. Dur yapacağım. Allah Allah, ben niye ölmedim? Ben e-sporcu değilim herhalde. Ananı. Kaç. Smoke niye yok benim ya? O ne lan?
Sen şuradan gelsene. Ha, gelmedi. Haritayı anlatırken güya şey dediler. Ee, dur göstereceğim. Şuradan şuraya bakarak böyle şey yapılabiliyor dendi. Adam vurulabiliyor. Mod geleli ananı. Kaç ay oldu? iki ay falan oldu. Mod diyorum. Bir sezon. Hala ben oradan bir adam vurabilmiş değilim. Aa! Aa oluyordu. Oldu. Hasar vurdum, yaşasın. Adam öldüremedim oradan hala ama olsun. Videonun başlığı ne olursa olsun. Aa, atla lan. Lan atla lan. Bir ne ya? Bir. Aa. Araba. Ölüyorum. Bir saat beş dakika. üç maç atmışım. Bir tane video çıktı. Allah razı olsun ya. Nerede? Heh. Gözüme sonda açacağım, az kaldı. Aa. Ah, sonunda video çıktığına göre. Ee, neydi la cümlenin devamı neydi? Gözüm açılmıyor. Aa, o zaman bir sonraki videolarda görüşürüz.
Go.